Günaydın. <clears throat> Merhaba sevgili dostlar. Bugün otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört Cuma. Biraz sonra Cuma namazının telaş içerisine gireceğiz. Yüreğimiz Filistin için kan ağlıyor. Filistinlerdeki çocuklar, kadınlar vahşice katlediliyor. İsrail'i lanetliyorum. Lanetlemek de yetmiyor. Kurban Bayramı yaklaşıyor. Önümüzdeki bu süreçte imkanı olan insanlar çeşitli dernekler aracılığıyla işte Kızılay'dı, İ H H'ydı vesaire Filistin'e kurban bağışı yapabilirler. Bu bağışı yapma iradesi gösteren bütün insanlara da çok teşekkür ediyorum. Konumuz Kahramanmaraş'taki alelacele yapılan ve şehrin merkezindeki esnafları yirmi beş gün içerisinde buraları bırakın diyen anlayışla ilgili konuşmak istiyorum. Kahramanmaraş'ta deprem sonrasında kenti yeniden imar etmek ve yeni bir kent oluşturmak için kolları sıvayan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı güzel hizmetler yaparken yaptığı hizmetler ise vatandaşın canını yakıyor. Şehir merkezinde Azerbaycan Bulvarı üzerinde bulunan yaklaşık iki yüz elli iş yeri ve İş Bankası civarında bulunan yaklaşık elli civarındaki iş yerinin yirmi beş gün içerisinde tahliyesinin istenmesi o bölgedeki esnaflarda da tedirginlik yarattı. Esnaflar Kurban Bayramı'nın birinci günü bizim taşınmamızı istiyorlar. Oysa yılbaşına kadar bize izin verilmeliydi. Hepimizin çekil senedi var. Şimdi biz ne yapacağız diyorlar ve kara kara düşünüyorlar. Şimdi en azından bu bayramın birinci günü, ikinci günü çıkartmak yerine bunlara bir iki ay bir süre verseler, iki ay bir süre verseler sanıyorum daha vicdanlı olurdu diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, İnternet sitelerini gezerken bir şey dikkatimi çekti. Türkiye'de on üç yaşında zeki çocuklar. Bu çocuklar Anında internete giriyor, işte bir takım korsanlara karşı mücadele edebiliyorlar. Ulusal Siber Olaylara Mücadele Merkezi Başkanı Mahmut Esat Yıldırım, Türkiye'de on üç on dört yaşında olup çok kritik sistemleri hackleyebilen çocuklar olduğuna dikkat çekerek bu çocukları devlete kazandırmaya çalıştıklarını anlattı. Yıldırım, bu gençleri gerekli eğitim ve sertifikaları aldıktan sonra siber ekosisteme kazandırıyoruz. Ama elbette bu alandaki üniversiteleri de tamamlamalarını şart koşuyoruz dedi. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'na bağlı USOM Başkanı Mehmet Esat Yıldırım, dijital dünyaya yakın ilgi duyan gençlerin nasıl birer beyaz şapkalı hackerlara dönüştüklerini anlattı. Yıldırım, Türkiye'de şu an on üç on dört yaşındaki o zeki çocuklar çok kritik sistemleri hackleyebiliyorlar, o sistemlere girebiliyorlar. Bu çocuklara sahip çıkılması gerek. Ve etrafınızda diyor böyle çocuklar varsa bize yönlendirin diyor. Biz bu gençleri diyor eğitmek ve millete hizmet eden birer yazılımcı yapmak istiyor diyorlar. Doğrusu bu projeden çok mutlu oldum. Çünkü artık biz bir kamyon patatese bir tane sim kartı alma olayını bitirmemiz gerekiyor. Bu ülkede gençlerin çok çalışarak ülke ve dünya gerçeklerine uygun projeleri hayata geçirebilmek için bu insanlara, gençlere sahip çıkmamız gerekiyor. Şimdi bugünlerde hani Yunanistan Başbakanı Türkiye'ye geldi, Sayın Cumhurbaşkanı misafir etti falan. Bir diyoruz güzel bir ortam oluşuyor ama Yunanistan'daki Türk düşmanlığını da anlamakta zorluk çekiyoruz. Şimdi emekli bir Yunan generalinin açıklamalarını sizinle paylaşmak istiyorum. Uzun yıllar Ankara'daki Yunanistan Büyükelçiliği'nde askeri ateşi olarak çalışan ve Yunanistan Hava Kuvvetleri'nden emekli olan Korgeneral Lazaros Kombrakos, Türk Hava Kuvvetleri'nin stratejisine mercek tuttuğu bir makale kaleme aldı. Aslında biraz da hoşuma gitmedi değil bu. Diyor ki makalesinde artık diyor Türkiye diyor yönünü sadece Yunanistan'a çevirmiyor diyor. Akdeniz'e de çeviriyor diyor. Ve şöyle ifade ediyor. Türkiye'nin diyor tehdit tanımlaması değişti diyor. Türkler onuncu İncirlik Adana Tanker Üssü'nün adını onuncu Anajet Üssü olarak değiştirdi. Bu karar Türk stratejisi açısından da önemli değişikliklerin unsurlarını içermektedir. Bu değişiklik jeopolitik gelişmeler ışığında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin dönüşümü bağlamında alınan kararlar zincirinin bir halkası olması nedeniyle Türkiye'deki savunma politikasının ve askeri doktrininin yeni açılımı açısından özel bir önem taşımaktadır dedi. Yani şimdi bir Yunanlı emekli general diyor ki Türkiye diyor bizi diyor birinci tehdit olarak görmüyor diyor. Artık diyor Türkiye yönünü Akdeniz'e çevirdi, Orta Doğu'ya çevirdi, Asya'ya çevirdi diyor. Türkiye ile diyor bizi, bizim de diyor Türkiye'yi birinci tehdit unsuru olarak almak ve planlamamızı bu yönde yapmak diyor sağlıklı bir yaklaşım değil diyor. Aslında güzel de söylüyor. İnşallah Yunanistan Türkiye'ye karşı bu kışkırtıcı tavır ve üslubunu bırakır. İki komşunun sağlıklı ilişkisi haline bundan sonraki süreç evrilir diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, Kahramanmaraş'ta ulaşım kanayan bir yara. Şehir ne yaparsak yapalım böyle palyatif çözümlerle işi götürmeye çalışıyoruz. Aslında doğru değil. Şimdi bu şehir merkezinde yapılacak sekiz on tane alt, alt geçit, üst geçit, işte kuzey-güney arasında oluşacak dikey yollar bu, bu şehirdeki ulaşım sorununa ciddi derecede bir katkı yapar. Şimdi son günlerin olay mahalli Kuzey Çevre Yolu. Şimdi Kuzey Çevre Yolu diye tabir ettiğimiz yer başı ve sonu olmayan bir cadde. Şimdi bu cadde ile bu cadde devamı açılması amacıyla Karayolları Bölge Müdürlüğü'ne verildi. Karayolları Bölge Müdürlüğü ihale yapacak. Bu burayı açtıracak. İşte bir taraftan Kılavuzlu, bir taraftan Mado, Gaziantep Mado'nun oradaki alana şey yapacak. Ve burada seyir halindeki olan vatandaşların bir şikayeti var. Bura Kuzey Çevre Yolu ise elli hız olmaz. Eğer bura Kahramanmaraş Belediyesi'nin sorumluluğu alanında bir yerse buranın adı Kuzey Çevre Yolu olmaz. O zaman burayı Kuzey Bulvarı diyelim. Ona göre de orada trafik seyri seferinden Belli bir kilometre hız limiti belirleyerek insanların o caddede seyretmesinin yolu açılmalı. kırktan mı gideceğiz, yüz kırktan mı gideceğiz? Neyle gideceğimiz belli değil. Bu konuda da başta Kahramanmaraş Valisi'ne, Büyükşehir Belediyesi'ne, UKOM yetkililerine ve Karayolları yetkililerine çağrıda bulunuyorum. Bura çevre yolu mu yoksa şehir içinde bir bulvar mı? Önce bu konuda bir anlaşalım. Bununla ilgili de bir plan yapın ve kamuyla ilan edin. Eğer ora kuzey çevre yoluysa buna göre tabelaları koyun. Hız levhaları yerleştirin. Yok, kuzey bulvarıysa ora yine tabelaları koyun. Orada insanların kaç kilometre hızla gideceğini de insanlar öğrenmiş olsun. Bir sonraki programda görüşünceye değin sağlıklı kalın, mutlu kalın.